Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Ekim ayının genel yorumunu yapmaya geldim. Genel temada getireceklerini, götüreceklerini ve dönüştüreceklerini önceden bilmenizi ve ayınızı ona göre planlamanızı, yönetmenizi istiyorum. Bu ay çok kadersel bir ay. Çünkü Venüs, Satürn, Plüto ve düğümler işin içinde olacak. Yani hem ilişkiler, hem ekonomi, hem de toplumsal düzen açısından çok çok önemli bir döneme giriş yapıyoruz. Ayın açılışı oldukça keskin, kararlı, hatta biraz da krizli enerjilerle geliyor. Cesaret, savaşma, dönüşüm teması oldukça yüksek. Kalplerde sorumluluk, ilişkilerde net sınavlar var. Eğlence, yaratıcılık biraz, onlar bile biraz disiplinle geliyor diyebilirim. İnanç, eğitim, uluslararası bağlantılar alanlarında büyük büyük gelişmeler var ama yanlış bilgi, fazla iyimserlik ya da boş laf biraz fazla olabilir diyebilirim. Sosyal çevrede, arkadaşlıklarda, kadersel karşılaşmalar, ilişkilerde fazla detaylara inme krizler yaratabilir. Ay genelinde perde arkası işler, bilinçaltı temaları, gizli planlar çok çalışıyor olacak. Yanlış anlaşılmalar, iletişim krizleri, aşırı duygusal tepkiler verebiliriz. Genel havayı soluduğumuzda olayların temposunun arttığını rahatlıkla söyleyebilirim. Günler koşuşturmacalı, her şeyin böyle hızlı hızlı geliştiği bir ay olacak. İnsanlar hatta bir gün içerisinde bir ay yaşamış gibi hissedecekler diyebilirim. Sözlerimiz yaralıyor. E, açık konuşulan ama kalp kıran diyaloglar gündeme gelebilir. Sosyal medyada linçler, kırıcı polemikler e, ve en önemlisi ilişkilerde eski defterler net açılıyor. Eski sevgililer, eski dostluklar ya da e, geçmişte tam olarak bitiremediğiniz meselelerin tekrar karşınıza geldiğini söyleyebilirim. Tam olarak karmaları temizlememiz gereken bir aya giriş yaptık. Eğer haksızlık yaptıysanız karşılığını alacağınız ya da haksızlığa uğradıysanız da hakkınızı alacağınız bir ayda, ay içerisindeyiz şu anda. Bu dönem e, kader bizi yeniye doğru çağırırken eski düzenleri zorlayarak bırakmamızı isteyecek. Bu hem ülkeler için hem de bireyler için e, bir dönüm noktası gibi çalışacak açıkçası. Zaten yirmi bir Eylül'deki güneş tutulmasıyla biz bu süreci başlatmıştık. Eylül'deki e, hepimizin hayatında e, gerekli alanlarda, olması gereken yerlerde büyük bir temizlik yaptık. Şimdi yedi Ekim'deki dolunayla beraber bunu tamamlayacağız. Artık son noktaya doğru geliyoruz. İlişkilerde görünür bir kırılma ya da hesaplaşma gerçekleşebilir. Ekonomide de bu böyle. Kadınları ve e, tüketimi ilgilendiren birçok konular gündeme gelecek. Örneğin gıda, kozmetik, moda sektörü, bunlarla ilgili gündemlerimiz olacak. E, ve bu aya biz Ay Boğa burcundayken girdik. Dolayısıyla güven, para konuları ön plana çıkıyor bu ay. Merkür Akrep'e geçiyor. Yani iletişim dilimiz keskinleşiyor. Artık lafı dolandırma yok. Herkes net ve bam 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 böyle oldukça sert konuşacak diyebilirim.
Dedikodular, belgeler, gizli konular ortaya saçılabilir. E, bu Türkiye'nin gündeminde de gizli kalmış konuların patlaması şeklinde sirayet edebilir tabii ki. Ancak Merkür'ün de burç değiştirir, değiştirmez. Açı kurduğu gezegen dolayısıyla e, bilgi kirliliği de çok yüksek olacak. Spekülasyonlar, yalan haberler, gerçeklerin üzerine böyle adeta sis perdesi e, gibi oturacağını söyleyebilirim. İnsanlar gerçek ne, yalan ne ayırt etmekte zorlanabilir. Ve ayın en önemli haftası elbette ikinci haftası olacak. Yani yedi Ekim'de Koç burcunda gerçekleşecek Dolunay günü. Dolunay zamanları ne demektir? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum tekrardan. Dolunaylar Güneşle Ayın karşı karşıya geldiği, yani yüz seksen derece dediğimiz karşı açıda durduğu zamanlardır. Astrolojik olarak bu dönemler bir şeyin görünür hale geldiği, gerçeklerin açığa çıktığı, bir sürecin tamamlandığı ya da sonuçlandığı dönemler olarak iyi açıklanabilir. Ay tam dolu hale geldiği için bilinç dışı duygular, içsel ihtiyaçlar şiddetli biçimde dışa doğru vurulur. Çünkü güneş, bilinç, benlik demek, ay duygu, içgüdü demek ve bunlar tam olarak karşı karşıya çatışıyor ve ne istiyorum, neye ihtiyacım var dengesini gündeme getiriyor. Bu yüzden dolunaylar ilişkilerde kararanları, toplumsal olarak yüzleşme zamanları, gerçeklerin bir bir ortaya döküldüğü, saçıldığı süreçlerdir. Bu dolunay Koç terazi aksında gerçekleşeceği için Koç dolunayı biraz savaşçı enerji taşır. Dürtüsel, dürüst ve netlik ister. Ben artık ne hissettiğimi saklamıyorum arkadaşımız, arkadaşım dediğimiz dönemler olacak. Yani bu gökyüzü biraz Güneş de terazide olduğu için, yani diplomasi burcunda olduğu için bir yandan ilişkiyi korumak istiyoruz. Öte yandan içimizdeki ses de artık yeter diyor. İşte o ses bu dolunayda dışarı çıkacak artık. Ayın yanında Şiron olduğu için, yani yaralı şifacı dediğimiz asteroid olduğu için eski ilişki yaralarını da açabilecek bir dolunay tabii ki. Ama bu sefer onları kapatmak için değil, anlamanız için gelecek bu. Çünkü bazen aynı hikayeyi tekrar tekrar yaşıyoruz. Sadece karakterler değişiyor. Bu dolunayda bunu fark etme zamanı. Bir cümleyle savaşı başlatabiliriz. O yüzden sözlerin tınısı bu dönem çok önemli olacak. Gerçeği söylüyorum diyeceğim diye kırıcı olmamaya çalışmalıyız kesinlikle. Çünkü bu dolunay hepimize şunu söylüyor. Kendin olabiliyor musun? Yoksa sevilmek için kendinden mi vazgeçtin? Eğer ilişkinde denge bozulduysa artık ayar çekiliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ama unutmamanız gereken her dolunay bir son değil. Bazen sadece gerçeğin görünür olması için gelir ve görünür olan iyileşmeye başlar deriz. Koç dolunayı sana kendi sesini hatırlatmaya geliyor. Ama bu ses bağırmak zorunda değil. Bazen sadece ben buyum demeniz yeterli olacak. O yüzden bu dolunayda bir şey yap. Aynaya bak ve kendine sor. Ben bu ilişkide var mıyım? Cevap içindeyse doğru yoldasın.
O yüzden burada biraz yüzleşme gibi de yaşayacağınızı söyleyebilirim. Fanileri bu dolunay biraz sarsıyor, biraz arındırıyor ama sonunda hepimizi kendimize yaklaştırıyor. Türkiye için de e, olası yansımaları var tabii ki bu dolunayın. Burayı hemen spiker gibi hissediyorum bunu anlatırken ama başlıyorum hemen. Dolunay anında yükselende de terazi burcu olduğundan Türkiye haritasında orada da yine halk yönetim, ben öteki, diplomasi çatışma konularını tetikliyor olacak. Siyasi ve toplumsal temalar getirecek bir dolunaydan söz ediyoruz. Çünkü yedinci evde gerçekleşecek ve dış ilişkiler, müttefikler, açık düşmanlar, uluslararası sahne ön planda olacak. Türkiye'nin diplomatik ilişkilerinde bir gerilim, bir sert açıklama ya da açık bir yüzleşme olabilir. Birlikte hareket mi edelim yoksa kendi yolumuza mı bakalım sorusu karşımıza gelecek. Gezegen konumları bana derin bir iç dönüşüm, halkın güvenlik arayışında tekrarlanan bir sarsıntı olacağını söylüyor. Ekonomik düzen, toprak güvenliği, aile yapısı, halkın aidiyet duygusu temaları ön plana çıkıyor. Yeraltı kaynakları, madenler veya depremler, altyapı gündemleri aktif olabilir. E, para, kaynak, güvenlik, vergi, borçlar, bu konularda da biraz sert söylemler, ekonomik önlemler, ani vergi düzenlemeleri getirebilir. Ayrıca skandal niteliğinde belgeler ya da gizli kalmış şeylerin açığa çıkması da mümkün tabii ki. Çünkü gizli anlaşmalar, perde arkası ilişkiler, arka planda yürüyen diplomasi etkisini gözler önüne serebilir. Ee, ve yine kadın figürleriyle ilgili ya da sanat, estetik konuları ile ilgili biraz sarsıcı gündemler getirebilir. Böyle sessiz vedalar teması taşıyor olacak. Ancak ani gelişen ekonomik haberler, ortak gelirlerde beklenmedik değişimler de beraberinde getirecek. Bankacılık, kredi, sigorta, e, kamu borçları beklenmedik finansal manevralar getirecek gibi duruyor. Genel olarak gizli olan açığa çıkıyor, diplomasi geriliyor, halk sabırsızlaşıyor ama bu aynı zamanda yeni bir liderlik enerjisini, yeni bir duruş zamanını da beraberinde getiriyor olabilir. E, bireysel düzeyde olan etkilerini konuşmaya devam edelim. E, bu dolunayın konusu aslında biraz da kendim olabiliyor muyum yoksa hep başkalarını mı memnun etmeye çalışıyorum olacak. Duygusal olarak ilişkilerde benlik ve kesinlikle denge sınavları var. Benim istediklerim de önemli demeyi öğrenmemiz gereken bir dönemdeyiz ve muazzam çalışacak bu. Pasif agresif tutumlar patlayabilir. Özellikle bastırdığınız öfkeler, açık çatışmaya ya da dürüstlük isteği doğabilir içimizde. Ruhsal olarak e, geçmiş ilişki döngülerinin de kapanışı söz konusu olacak. Çünkü eski kapılar kapanacak, yeni yollar açılacak. Geçmişi bırakmak kalbimize ferahlık ve geleceğe cesaret verecek. Bırakmamız gereken ama sıkı sıkıya tutunduğumuz ne varsa hepsini bu dolunayla beraber kesip atabiliriz.
Kabul etmekle başlayacak öncelikle bunu. Birini bırakma, affetme, geçmiş bağlardan özgürleşmek zamanı diyebilirim. İş ve para konularında finansal hamlelerde stratejik davranmak gerekiyor. Yine fahiş fiyatlar, artan rakamlar söz konusu olabilir ve bunların dışında manipülasyon ve gizli rekabet söz konusu olacak. Yani derin analiz gücünüze ihtiyacınız var. Bu ay borsa, altın, dolar yatırımcıları, size sesleniyorum. Çok dikkatli olun. Şifa ve farkındalık da var tabii ki bu ayın içerisinde. Çünkü Ay ve Şiron kavuşumda. Eski ilişkiler, ilişkisel yaralar su yüzüne çıkacak ama bu sefer iyileşme fırsatı verecek. Çünkü Şiron yaracı bir şifacıdır. Ben sevilmek için kim oluyorum? Kendim olduğumda da sevilmeyi hak ediyorum. Farkındalığını kazanmalısınız. Özetle bu dolunay bireysel olarak ben demeyi öğreniyor. Çünkü Koç burcu ben der. İlişkilerde dengeler bozulabilir. Bırakın bozulsun da. Bireysel çıkarlar, ani kararlar, sabırsızlıklar görülebilir. Bununla beraber şok edici açıklamalar, sert haberler, büyük ifşalar, skandallar, ülkeler arası diplomasi çok gergin olabilir. Türkiye için bu dolunay özellikle muhalefet, iktidar tartışmalarını, sokak hareketliliğini ya da genç çıkışları, gençlerin çıkışlarının, seslerinin daha çok duyurduğu gündemleri taşıyabilir. Aşırı duygusal tepkiler, toplumsal taşkınlıklar, isyan havası var diyebilirim. Ekonomide dediğim gibi abartılı çıkışlar olabilir. Borsa ve dövizde dalgalanmalar olabilir ee, ve bugün dolunayın olduğu gün erken saatlerde başlayan girişimler sonuçsuz kalabilir çünkü ay boşlukta olacak. Daha sonra e, ay başka bir burca geçtiğinde toparlanacak elbette. O yüzden e, bunu da dikkate almanız gerekiyor. Evet, bir e, Venüs retrosu yok ama eski sevgililer gündeme gelebilir. Aile içerisinde kırıcı sözler, yanlış anlaşılmalar olabilir. İş ortamında dedikodular, gizli belgeler, ani haberler çıkabilir. Sağlıkta bağışıklık ve sinir sistemimiz hassas. Stres kaynaklı yorgunluk olabilir ve bu dolunay sana kendi yolunu seç diyor. Peki sen bu hafta başkalarını mı dinleyeceksin yoksa kendi sesini mi? Hadi biraz da burçlara bakalım. Yükselen burcunuza göre dinlemenizi istiyorum burada. Çünkü öngörülerin hepsi yükselen burca göre yapılıyor. Koç burcunda bir dolunay oluyor ve bu tam da Koç burcunda gerçekleşiyor. İlişkilerde ben ne istiyorum diye haykırıyorsun. Uzun süredir sustuğun şeyler dile gelebilir. Partneri senden daha fazla diplomasi, uyum beklerken sen netlik istiyorsun. Bu dönemde ilişkide denge kurmak, karşı tarafı dinlemek kadar kendi kimliğini korumak da şart. Cevap vermen gereken soru şu: kendimi kaybetmeden seni sevebilir miyim olacak. Yükselen boğa burçları. Dolunay on iki altı aksınızı tetikliyor olacak. Perde arkası, bilinçaltı, fedakarlık alanı oluyor. Bir ilişki bitiyor olabilir ya da bitmesi gereken bir bağlantıyla yüzleşiyor olabilirsin. Gizli duygular açığa çıkabilir. Biri hakkında fark etmediğin bir gerçeği öğrenebilirsin. Zihnini dinlendir, ruhunu temizle. Cevap vermen gereken soru: sevgi bazen bırakmaktır. Bunu yapabilecek misin?
Yükselen ikizler. Dolunay on bir beş hattınızda oluyor. Arkadaşlıklar, sosyal çevre, aşk ilişkileri, bir arkadaş aşk karışımı gibi durumlarınız olay, e, netleşebilir. Arkadaş mıyız, sevgili miyiz? Bir flörtöz durumunuz netleşecek gibi duruyor. İlişkilerde beni destekliyor musun? Yoksa sadece beni dinliyor gibi mi yapıyorsun? Sorgusu olacak. Grup içi ilişkilerde yüzleşmeleriniz mümkün. Cevap vermeniz gereken bir soru var. Gerçek bağ aynı yöne bakmaktır. Bakabilecek misin? Yükselen yengeçler. Dolunay sizin onuncu ve dördüncü aksınızda gerçekleşiyor. Burası kariyer ve ev dengesini söyler. İş ve özel yaşam arasında denge arayışındasınız. Partneriniz ya da aileniz sizden çok fazla karar bekliyor olabilir. Bu dönemde biri seni topluluk önünde test edebilir ama senin büyümen, büyümen için bu şart, bu bir fırsat aslında olacak. Cevap vermen gereken soru, benim için doğru ilişki beni büyüten ilişkidir. Peki sen o ilişki içinde misin? Yükselen aslanlar, Dolunay dokuz üç aksınızda gerçekleşiyor. İnançlar, fikirler, iletişim, uzaklıklar. Bu, bu bir ilişkinin yönü, geleceğin aynı pencerede bakıyor musunuz bu geleceğe? Bunun cevabını istiyor. Bunu netleştirmeni istiyor. Farklı kültür, düşünce veya yaşam biçimi ayrılığı gündeme getirebilir hayatınızda. Ayrıca eski sevgiliden bir haber de tetiklenebilir. Cevap vermeniz gereken soru, aşk aynı yolu yürüyebilmektir. Sen aynı yolda olduğuna inanıyor musun? Yükselen Başak, Dolunay sekiz iki aksında gerçekleşiyor. Güven, bağlılık, paylaşım, maddi bağlar. Bir ilişkide güç dengesi değişiyor. Paylaşımlar, ortak para, cinsellik, duygusal güvenlikler biraz sınava tutulacak gibi. Venüs senin burcunda olduğundan ilişkilerde fazla kontrol etme eğiliminde olabilirsin. Bu dönem artabilir. Normalde öylesin zaten. Cevap vermen gereken soru kontrol değil, teslime, teslimiyet şifadır. Senin tam olarak ilişkide yaptığın şey ne? Kontrol olabilir mi? Bunu bir düşün isterim. Yükselen terazi. Dolunay senin tam karşı aksında, karşıt aksında gerçekleşiyor. Yani yedinci evinde, birinci ev arasında. Birinci evde güneş, yani partner, benlik ekseni tam anlamıyla aydınlanıyor. Bir ilişki karara bağlanabilir. Devam mı tamam mı? Sorusu netleşiyor. Bu hafta artık bu gündeminize gelecek. Kendini ihmal ettiğin yerleri fark ediyor olabilir, olacaksın. Cevap vermen gereken soru şu. Dengeyi korumak için önce kendimle barışmalısın. Bunu yapabilir misin? Yükselen Akrep. Dolunay altı on iki hattında gerçekleşiyor. İş, sağlık, hizmet, arka plan konuları gündemde. Bir ilişki içinde fazla yük taşıyor olabilirsin. Kendini hizmet ederken tüketmemelisin. Belki de bir iş arkadaşıyla ya da gizli duygularla yüzleşiyor olacaksın. Cevap vermen gereken soru birini kurtarmak değil, birlikte iyileşmek gerekir. Sen ilişkinde hangisini yapıyorsun?
Yükselen yay. Dolunay beş on bir aksında oluyor. Yani aşk, çocuk, yaratıcılık, sahne enerjisi. Bir ilişki yeniden alevlenebilir. Aşk mı oyun mu sorusu gündeme gelebilir. Kalbini dinle ama duygusal dürtülerine de tabii ki dikkat et. Bir flört ciddileşebilir ya da eski biriyle yüzleşebilirsin. Cevap vermen gereken soru, gerçek aşk eğlencenin ötesindedir. Sen eğlencenin peşinde olabilir misin acaba? Yükselen oğlaklar. Dolunay sizlerin dört on aksında gerçekleşiyor. Yani ev, kariyer konuları, özel yaşam, toplum dengesi konuları, ailevi konular, geçmiş ilişkiler ya da köklerle ilgili bazı yüzleşmeler karşınıza gelecek olabilir. Bir ilişki seni güvende hissettirmiyor olabilir. Bu farkındalık dönemi ilişkinde ev kurma, e, temel atma konularını, konuşmalarını gündeme getirebilir. Cevap vermen gereken soru, güven duygusu olmadan başarı da eksik kalır diye düşünüyorsun. Peki sence başka eksiklikler yok mu hayatında, ilişkinde? Bunu cevaplamanı istiyorum. Yükselen kovalara geldiğimde Dolunay üç dokuz hattında gerçekleşiyor. Yani iletişim, düşünce, vizyon, bir partnerle fikir ayrılığı olduğundan ya da olacağından fazla büyüyebilir. Sözler, mesajlar, yanlış anlaşılma potansiyeli çok yüksek. Bir yolculuk, eğitim veya yeni bir vizyon ilişkisine dönüşebilir. Cevap vermen gereken soru, aynı dili konuşmak kalpten anlamaktır. Sen ilişkinde hangi dili konuşuyorsun? Hangi dili kullanıyorsun? Yükselen balıklara geldiğimde bu dolunay sizin iki sekiz hattınızda oluyor. Değer, bağlılık, sahiplenme, güven, ilişkilerde maddi ya da duygusal paylaşım konuları gündemde olacak. Ben ne kadar veriyorum, ne kadar alıyorum sorusu gündeminizde. Satürn senin burcunda olduğu için ciddi kararlar dönemindesin zaten. Cevap vermen gereken tek soru, gerçek sevgi sahip olmak değil, güvenmektir. Sen hangisinin peşindesin?